Sizin için giydim oğlum ben. Sizler için giydim ha. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer birleşen işçiler asla yenilmez. Bizim en demokratik hakkımız olan iş durdurma eylemimize yasal olmayan eylem deniliyor. Bizim ücretlerimiz zamanında ödenmiyor. Peki bu yasal mı? Biz üretiyoruz, o maaş alnımızın teri. Onu da zamanında istiyoruz. Ve diyoruz ki işçiyiz, haklıyız, kazanacağız demiştir. Denilerek izinleri iptal edilmiştir. Ve işe gelmediler diye tutanak tutulmuştur. Ayrıca tüm temsilci ve yöneticilerimiz disipline verilmiştir. Biz bu durumu temsil ettiğimiz üyelerimize yapılmış bir tutum olarak görüyoruz ve bu yanlıştan bir an önce dönülmesini istiyoruz.
Karşıyaka Belediyesi çalışanlarının maaşı aylardır gününde yatmıyor. Eksik yatıyor, geçmiş dönem ücret alacakları ödenmiyor. Personel A Ş çalışanlarının Şubat ayı maaşının yüzde ellisi iki bin yirmi iki yılı toplu iş sözleşmesine ait bir aylık geriye dönük alacağı ödenmemiştir. Kent A Ş çalışanlarının ise Ocak ayı maaşından parça parça beş bin T L, iki bin T L, bin beş yüz T L, üç bin T L yani toplamda on bir bin beş yüz T L yatırılmış, geriye kalanı yani yüzde yirmi beş, yüzde otuza yakını ödenmemiş olup Şubat ayı maaşı henüz hiç ödenmemiştir. iki bin yirmi iki yılı toplu iş sözleşmesine ait bir aylık geriye dönük alacağı ve iki bin yirmi bir yılından iki ikramiyesi henüz ödenmemiştir. Bugüne kadar Karşıyaka Belediyesi'nin önünde toplansak da, basın yoluyla demeç versek de, üretimden gelen gücümüzü kullanarak bir saat iş bıraksak da sesimizi kimse duymak istemiyor. İşçinin sesini, çaresizliğini, evine ekmek götüremeyişini, ev sahibine kirayı ödeyemiyorum, maaşım yarım yattı derken ki mahcubiyetini, eşiyle artık kavga etmemek için eve geç gidişini, kredi karşı borcunu ödeyemediği için bankaların haciz koyduğunu, bankadan borç alamadığı için tefeciden borç aldığını, onu da ödeyemeyerek, dur, ödeyemeyecek duruma geldiğinde ölüm korkusu yaşadığını, intiharın eşiğine geldiğinde ölürsem çocuğuma kim bakar diyen yardım çığlığını, yapacak bir şey kalmadığı için yaşadığı çaresizliği görün, duyun artık, duymuyorsunuz, duyun Yatıp duruyor. Evet, para yok. Biz anlamak istiyoruz. Ancak evde çocuk, eş, mahalledeki bakkal, ev sahibi, banka, tefeci anlamıyor. Anlatamıyoruz. Peki siz bize bu durumu anlattığınızda sorun bitti mi zannediyorsunuz? Sizin için belki bitiyor ancak çalışanlar için asıl sorun o zaman başlıyor. Sayın Belediye Başkanı bir T V programında personele borç dedikleri çok küçük miktarda bir borç. Yani personelin eline geçecek bu para onlar için çok büyük hayati öneme sahip değil demiştir. Bu enflasyonda, bu yoklukta aldığımız her bir kuruş bizim için hayati önem taşır. Her bir kuruş bizim alnımızın teridir. Çocuğumuzun ekmeğidir. Biz bu maaşlarla bir ay boyunca geçinmeye çalışıyoruz. Alamadığımız için artık geçinemiyoruz. Alacaklarımızın hepsi bizim için hayati önem taşıyan, hayatımızı idame ettirdiğimiz ücretlerimizdir. Bu sözleriniz Karşıyaka Belediyesi çalışanlarını derinden yaralamıştır. Çözüm ise basın yoluyla kamuoyuna anlattıklarınız değil, asıl olan işçinin evine götüreceği ekmeği, çocuğunun cebine koyacağı harçlığı, ödeyeceği faturaları düşünmeden yaşamak istemesidir. Biz çalışanlar sizden ne istiyoruz? Maaşlarımızın ve ücret alacaklarımızın zamanında ve düzenli olarak ödenmesini istiyoruz. Maaşlarımızın parça parça değil, tek seferde ödenmesini istiyoruz. Maaş ve alacaklarımızın ödenmediği bir süreçte işçi alımlarının durdurulmasını istiyoruz. Personel A Ş çalışanlarının protokolünün bir an önce imzalanmasını istiyoruz. Derdimiz kavga değil, derdimiz işçinin, emekçinin, çalışanın ekmeğidir. İşçilerin maaşları ve diğer alacak ücretleri bir an önce ödenme, ödenmeli, İşçi huzurla işinin başında olmalı ve bundan sonraki süreç birlikte yürütülmelidir. Aksi halde eylem ve etkinliklerimiz devam edecektir.
Evet sevgili dostlar, Genel İş Sendikamızın iki nolu Şube Başkanı Arif Yıldız aramızda, kendisine hoş geldiniz diyoruz. Ayrıca şubemize bağlı Çin